Sigorta borçlarının yüzde iki buçuğunu belediye borçları oluşturuyor. Bunun yüzde ikisi AK Parti'den C H P'ye geçen belediyelerden geliyor. Bir anda bir kararname çıkıyor. Sigorta borçlarını ödemiyor belediyeler. Biz o yüzden emekliye zam yapmıyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle olmaz. Vatanını seven görevini en iyi yapandır. Biz görevimizi en iyi yapmak istiyoruz çünkü vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı çok seviyoruz. Canımızı verecek kadar hepimizin ataları da canını verdi. Buralardan bu işleri götürmeyi doğru ve etik bulmam ben. Konuşacağımız şeyler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Öğlen çocuğuna okul yemeği veremeyen anneyi konuşalım. Bugünden böyle değişmez. Biz hala Şifa Mimar Sinan Mahallesi'nde bir lise yapmak için alan arıyorsak ki kamu kurumu arasında uğraşıyoruz ki alanı bulalım. Ben bununla dertleniyorum Murat Bey. Buradaki gündemle bu anlatılanlarla ilgilenmiyorum. Konumuz da değil. Ekrem Başkan'ın başarısı da soruna doğru odaklanıp doğru çözme becerisinden geliyor. Sen bugün ne yaparsan yap bu memlekette ekonomik kriz var. Bak senin oturduğun mahallede ekonomik kriz var. Biraz bunlarla dertlenelim. Sosyal yardımları nasıl arttırırızı konuşalım. Mesela asgari ücret ne olacak bunu konuşalım. Emekli maaşına zam ne kadar olacak bunu konuşalım. Bunlar hiçbirini konuşmuyoruz. İşte nedir biliyor musun? Bak suni gündem tam bu. Bunlar konuşulmuyorsa ortada bir suni gündem var demek. İşte olağan şey ekonomik krizdir. Yapay olan da tam olarak bugün senin burada anlattıkların. Diyorsun ki Kağıthane'de seksen altı dönüm. Ya sen burada beş sene belediye başkan yardımcılığı yaptın. üç bin seksen üç yirmi yaşı yetişkin çam ağacı kesildi askeri alandan. Akaryakıt istasyonu toplam bin altı yüz konut ruhsatı ona, dört yüz de ona, iki bin de konut ruhsatı verildi. Neredeydin kardeşim sen? Sen Kağıthane'de seksen altı dönümün derdine düştüğünü söylüyorsun. Başkan yardımcısı olduğun dönemde askeri alanda üç bin seksen üç tane yetişkin çam kesilmiş. Akaryakıt istasyonuna konut imarına dönüşmüş. Sen başkan yardımcısın, burada meclisi yönetiyorsun. Kim inanır buna ya, senin bununla dertlendiğine? Yapma Allah aşkına ya. Hani istikrar istikrar. Ya siyaset de istikrar gerektiriyor ya. Tuzla'da o zaman niye üç dönem kuralını çiğnediniz? Benim şu an tek derdim Tuzla'da Aydınlı Mahallesi'nde sağlık hizmetlerine ulaşma sorunu var. Birlikte nasıl çözeriz? Gelelim toplantı yapalım, bunları konuşalım. Bu ne, biz ne konuşuyoruz biz ya? Tuzla'nın trafik sorununu konuşalım. Tuzla'daki eğitim sorununu konuşalım. Tuzla'daki sorunlarımızı konuşalım. Hava kalitesinin azalmasını konuşalım. Benim itirazım şuna. Benim Tuzla'daki meclis üyem önceki dönem başkan yardımcılığı yapmış Tuzla Belediyesi'nde. Kağıthane'de seksen altı dönemi konuşuyor. Burada iki bin konut açıldığı dönemin başkan yardımcısı hiç ağzı, ağzını açmıyor. İ B B meclisi iki bin on dokuzdan önce canlı yayınlanmıyor, çıt çıkartmıyor. iki bin yirmi dörtte kimin dört K yayınlandığını, kimin yedi yüz seksen altı P ile yayınlandığını konuşuyor. Biz ne konuşuyoruz? Biz hizmet edelim, hizmet. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türk milletine hizmet edelim. Bizim derdimiz bu olsun.